Önce El Salvador, ardından Orta Afrika Cumhuriyeti, Bangui yönetimi de Bitcoin'i yasal para birimi olarak kabul etti. Orta Afrika Cumhuriyeti Devlet Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada, milletvekillerinin oy birliğiyle kripto para biriminin de yeni ödeme aracı olarak seçildiği duyuruldu. Bu hamlenin Orta Afrika Cumhuriyeti'ni dünyanın en cesur ve vizyon sahibi ülkeleri arasına dahil ettiği belirtildi. Kararla birlikte Orta Afrika Cumhuriyeti'nde Bitcoin'de resmi para birimi olarak kullanılan Afrika Finansal Topluluğu frangının yanı sıra işlemde olacak. Yeni düzenleme ile ülkede şirketler ve şahıslar işlemlerini kripto para üzerinden yapabilecek, vergi ödeyebilecek. Dünyanın en yoksul ülkelerinden Orta Afrika Cumhuriyeti'nde internet erişiminin kısıtlı olması ise eleştirileri beraberinde getirdi. Eleştiriler, Bitcoin'in ülkede para aklama suçunu yaygınlaştırabileceği ve elektrik tüketimini artırabileceği noktalarında yoğunlaşıyor. Bitcoin 7 Eylül 2021'de de Orta Amerika ülkesi El Salvador tarafından resmi para birimi olarak kullanılmaya başlanmıştı. El Salvador'un kararı, Uluslararası Para Fonu tarafından ekonomik istikrarsızlığa yol açabileceği gerekçesiyle eleştirilmişti.